Yapabilir misin de bu hafta herkesin yapabileceği bir şey deneyeceğiz. Hani yükseklik korkunuz vardır, anladık. Su korkunuz vardır, anladık. Ama bunun korkusu yok. Ne yapıyoruz? Zirveye biraz çıkacağız, yürüyüş yapacağız. Trekking dediğimiz şeyi yapacağız. Dağcılarla birlikte bir üç dört kilometre yürüyeceğiz. Peki nerede yürüyeceğiz? Olimpos'ta. Dünyada ikinci, Avrupa'da birinci teleferikle, yani yükseklik açısından bakarsak Avrupa'da birinci teleferikle yukarıya çıkıyoruz. iki bin üç yüz altmış beş metreye size doğa harikasını gösteririz. Hadi başlayalım. <laughs> Açılışta dedim yani yükseklik korkusu falan. Burada biraz yavaş yavaş yükseklik korkusunu hissediyorsunuz ama o tatlı yükseklik korkularından, hani paraşütte veya skydiving'de değil. Normal kabinin içerisindesiniz, sadece manzarayı izliyorsunuz. Yukarıda daha da güzel manzaralar var. Hadi o zaman başlayalım. Şu an zirvedeyiz. Başlama noktamız burası. Bir köye gideceğiz. Arkadaşlar daha doğrusu köye gidecekler. Biz farklı daha güzel bir yere gideceğiz. Onlar şu an beni orada bekliyorlar. Biraz ileriye gittiler. Benim yolumu açtılar. Ben onlara katılıyorum şimdi. Benim finişim, yani bitişim daha güzel olacak. Hadi gelin.
Tender to the touch, I was timid and in love. Is it too much to ask of you to say you'll always love me too?
Gelip kendi çekiminizi de yapabilirsiniz. Şu manzara eşliğinde. Kameramanınız arkadan gelir. O da kendi telefonuyla çekim yapar. E artık sosyal medya dediğimiz olay. Tabii buraları görünce biraz vazgeçebilirsiniz. Hafif uçurum başlıyor. Zor patika çünkü. Ee, zaten Olimpos'un da özelliği bu. Ee, dünyada ikinciyiz yani.
The fire's gone out inside of you, and nothing I have will ever do.
Burada malzemelerinize çok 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 dikkat edin. Ben ayakkabıyı yanlış seçim yapmışım. Ee, dikenler batabiliyor. Hani dağ için koşulları çok iyi ama dikenler batabiliyor. Biraz daha ayakkabınız kalın olmak zorunda. Şu an iki bin üç yüz altmış beş metrenin de biraz daha yukarısına çıktık. altmış beş değil de yetmiş, yetmiş beş, seksen olmuştur. Dağcılarımız bakın arkadaşlarıyla birlikte onlar da fotoğraf çekiniyor. Gelin onlara eşlik edelim. Biz de fotoğraflarına girelim, hikayelerine girelim onların. Olimpos'a zirveye gelin. Teleferiği kullanmak istemezseniz yamaç paraşütüyle inersiniz. Tercih size kalmış. Her ikisini de deneyebilirsiniz. Yürüyüşümüzü bitirdik. Trekking de diyebilirsiniz. Artık aşağıya inme vakti. Bu güzel manzara eşliğinde, bu güzel arkadaşlar eşliğinde sağ olsunlar onlar bana eşlik etti. Siz de bu doğanın keyfini çıkarın. Çok güzel bir gün geride kaldı. Sizinle yavaş yavaş gelin Göynük Kanyonu'na gidelim. Biraz da oranın tadına bakalım. Hadi.
Yürüyüşümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. O sıcak, o zorlu yürüyüşün ardından, Olimpos'taki o zirvenin yürüyüşün ardından şimdi serin sulara kendimizi bırakacağız. Göynük Kanyonu'nda tahminim yedi yüz metre ileriye doğru gideceğiz. Su çok soğuk. Siz de gelin bize eşlik edin. İsim alayım. Niko, hadi başlayalım o zaman, bize eşlik et. Niko tamam, görüşürüz. <laughs> Çok soğuk.
üç metre derinlik var. Ve beş on metre ileride altı metre derinlik olacak altı.
Lan oğlum çok soğuk, emin misin?
Bir de sıcak abi. Şurada akan suyu görüyor musunuz? Kaynak suyu abi. Burası işte daha çok var. İlla ki yukarıda dağın içinden çıkıyor. Buz gibi su. Hiç güneş ışığı görmemiş bir su. O yüzden güneş ışığı bayağı bir soğuk.
yirmi metrelik yüzme bölümünü bitiriyorsunuz. Şimdi yürüyüş bölümü başlıyor. Hocamız eşlik edecek. Hadi başlayalım.
Şimdi bari zorlaştırdım abi de. Helal olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Ata Sinanoğlu'nda onun kaymasını isteyeceğiz. Buyurun Ata Bey, sıra sizde. Ne yapıyorsun? Böyle komik <laughs> kayışlar da olabiliyor bazen. Yapabilir misin de en zevkli yerdeyiz. Neredeyiz? Göynük Kanyonu'nun en neşeli, en güzel yeri. Şelaleden çıkıyorsunuz, aşağıya atlıyorsunuz. Çok zevkli, tahminen üç buçuk dört metre.
Kameramanların zor halleri vardır ya, hani izlersiniz. Ata Sinanoğlu'nun zor halleri. Çık.
Yardım edeyim mi abi?
I never wanna close my eyes whenever you're by my side.
Yapabilirsin. Yapabilirsin.
'Cause I could stare at you all day. I never think of one thing to say. And I don't know why I always find myself missing you. Oh, why do I always run right back to you the way I do? 'Cause I can never get enough. I'm not giving you up.
En bir yerde gezi yaptık. Göynük Kanyonu'nun yüksek metrede yedi yüz metreden sonra bu şelalenin altında kendinizi yiyebilirsiniz, yüzebilirsiniz. Sıcıyorsanız ama yapabilirsiniz, atlayabilirsiniz. Ama buraya kesinlikle yer. Biraz misafir gelirse konulabilirse arkadaşlar buraları keşfetmeye hep beraber.
I'm not giving you up. And all I know is I'm so in love. I'm not giving, not, I'm not giving you up.